Saniye Altakhan, eşine ender rastlanan sevgi ve şefkat örneğine konu olan bir hikaye. Genç yaşına büyük acılar sığdıran Hanife Altakhan, anne sevgisiyle yeniden hayata başladı. Hanife, sekiz yaşındayken trafik kazasında annesini kaybedince beş kardeşiyle birlikte yetim kalır. Babasının ikinci evliliğini yaparak Saniye Hanım'la evlenmesi, gelecekte Hanife'nin hayatında önemli bir dönüm noktası olacaktır. Beş yıl üvey annesi Saniye Hanım'la yaşayan Hanife, ardından babasını kanserden kaybeder. Bu olayın ardından Hanife ve kardeşlerinin üvey anneyle yolları ayrılır. Ama Saniye Hanım hep çocuklarıyla bir şekilde iletişim halinde kalmaya çalışır. Hanife evlenir. Yaşamı evliliğinin yedinci yılında yirmi yedi yaşındayken geçirdiği bir kazayla alt üst olur. Geçirdiği kazayla kafa travması geçiren Hanife, beyninde oluşan nörolojik hasar nedeniyle konuşma, oturma ve ellerini kullanma fonksiyonlarını yitirir. Hastanedeki dokuz aylık yoğun bakım tedavisinin ardından bakım hastası olarak kocasına teslim edilir. Hanife'yi artık eşi tarafından yaşayacağı bakımsızlık ve kötü müdahale dolu günler beklemektedir. Yatağa mahkumdur. altı yıl boyunca güneş görmeyen bir odada kocası tarafından bakılan Hanife'nin kötü giden kaderi üvey annesi tarafından tersine dönecektir. Hanife'nin kocasının yanında kötü durumda olduğunu öğrenen Saniye Altakhan, üvey kızını hayata döndürmek için büyük bir mücadele içine girer. Önce üvey kızını eşinin yanından alır. Kızının bakımını ve tedavisini üstlenir. Büyük şefkat gösterdiği Hanife'yi yıllar süren mücadele sonucunda yavaş yavaş ayağa kaldırmayı başarır. Büyük sevgi ve şefkat örneği göstererek yoğun bir tedavi süreciyle elinden geleni yapar. Öncelikle işinden ayrılır ve tüm zamanını Hanife için harcar. Başbakan ve Cumhurbaşkanına kadar ulaşıp sesini duyurup destek alarak Hanife'nin bakımını en iyi şekilde yaptırır. Evini tamamen Hanife'nin kolayca yaşayabileceği bir alana çevirir. Bahçeyi yürüyüş egzersizleri için düzenler, evde fizik tedavi için tüm düzenekleri kurar. Hanife şu an otuz sekiz yaşında. Ayağa kalkabiliyor. Canım annem, canım kardeşim gibi kısa kelimeleri konuşabiliyor. Saniye Altakhan, üvey anne tanımının kendisi için çok itici olduğunu belirtiyor. Engellerin inançla ve sabırla aşılacağına inanıyor ve engelli ailelerine hiçbir zaman vazgeçmemeleri gerektiği mesajını veriyor. Saniye Altakhan, kızı Hanife ve aynı durumda olan tüm aileler için yakın zamanda Anadolu Engelli Anneleri Derneği'ni kurmuştur.